Deprem önceden tahmin edilebilir mi? Deprem ülkesi olan Türkiye için bu soru büyük önem taşıyor sevgili seyirciler. Zira bu büyük afetin ne zaman gerçekleşeceğini tahmin etmek, zararları en aza indirmek açısından çok önemli. Doğa Hareketleri Araştırma Derneği 18 deprem izleme istasyonundan elde ettiği verilerle depremi günler öncesinden tahmin edebilmeye amaçlayan bir çalışma yürütüyor. Şimdi kameralarımızı Bursa Nilüfer'e çevireceğiz. Tayfun Öcal, İlçe Afet Acil Durum Yönetim Merkezi'nde konuğuyla bizleri bekliyor. Tayfun Öcal'a dönelim. Evet, hazır deprem diyoruz. Tayfun Öcal, az önce de senin de bilgin vardır mutlaka, İstanbul'da 3.8 büyüklüğünde merkez üssü Büyükçekmece olan bir deprem meydana geldi ve bunun üzerine de bu konuyu konuşacağız. Hemen sözü vakit kaybetmeden sizlere bırakalım.
Evet, Anda Özmen, hatta hepinizden önce biz gördük bile diyebiliriz. İşte görüyorsunuz şu yeşil rengin üzerindekiler kırmızıya döndüğünde biz zaten bir deprem olduğunu burada alarm durumuna geçildi zaten. Hemen bir deprem olduğu anlaşıldı. Çok kısa sürede de işte Büyükçekmece'de, İstanbul'da 3.8 büyüklüğünde, saati de 11.17, 11.17'de biz tam yayına hazırlanırken oldu. Ve benim sorduğum ilk soru hemen konuğumuz Fuat Bey'e, siz bunu tahmin etmiş miydiniz dedim. Ne dediniz?
Yaklaşık olarak 13 Ekim'de grubumuz tarafından Marmara'da bir deprem olabileceğini biz kendi aramızda sismik forumumuza bunu belirtmiştik.
5 gün önce.
5 gün evvel, yaklaşık olarak 5 gün önceden, evet.
O forumu da bana gösterdiniz. Orada üyelerinizden birisi tam olarak ne yazmıştı yaklaşık?
Yaklaşık olarak tabii teknik açıdan ölçtüğümüz bir parametrede İbre'nin Marmara'yı gösterdiğini, Marmara'da bir deprem olabileceğini, tabii ki bu tahmin, yine belirleme demeyelim biz buna, böyle bir riskin olduğunu yaklaşık olarak 4 civarında zaten 3.8 büyüklüğünde olarak gerçekleşti.
13 Ekim'de şey demiştim, önümüzdeki bir hafta içinde.
Önümüzdeki bir hafta içinde, evet, önümüzdeki bir hafta içinde böyle bir depremin olacağını ölçtüğümüz parametreler gösteriyordu bize.
Şimdi Doğa Hareketleri Araştırma Derneği 2002 yılında kuruldu ve bir grup insan depremi tahmin edilebilir mi, bunun üzerine ne yapılabilir diye çalıştı. Hatta bu konuda bazı deprem uzmanlarından, çok tanıdık olan deprem uzmanlarından danışmanlık konusunda destek de aldılar. Çünkü bu öyle bir konu ki yıllardır tartışılıyor. Biz de Marmara depreminden beri tartışıyoruz. Deprem tahmin edilebilir mi, edilemez mi? İşte bir grup insan bunu yapabildiğini söylüyor. Az sonra detayları da haritalarda göstereceğiz. Son depremden başladık. Şimdi hikayesine gelelim. Bilim adamlarının birçoğu inanmıyorlar depremin önceden tahmin edilebileceğine.
ya da bilinebileceğine. İkisi arasında bir fark var mı? Siz önce onu söyler misiniz?
İkisi arasındaki fark bilmek ya da tahmin birazcık farklı konular. Bilmek dediğimiz zaman yerini, büyüklüğünü ve zamanını tam olarak vermek. Tahmin yaklaşık yer, yaklaşık büyüklük gibi şeyleri vermektir depremlerde. Fakat aslında bu çalışmalar dünyada da yaklaşık 30-40 yıldır yapılıyor. Çin'de de yapılmış örnekleri var. 1976 yılında 7,6 büyüklüğündeki bir deprem önceden tahmin edildi. 5 saat önceden o şehir boşaltıldı ve can kaybı önlendi. Bu çalışmalar aslında bilimsel literatürde duruyor. Biz de bunları örnek alıyoruz zaten.
Peki az önce şu haritanın başına gidebilir miyiz sizle? Evet. Az önce Büyükçekmece depremini 5 gün önce az önce biraz anlattınız da ne oldu da nasıl bir ölçüm sisteminiz var da orada üyeniz bugünkü depremi tahmin edebildi?
Şimdi bu konuda aslında biz dernek olarak, sivil toplum örgütü olarak bu tür çalışmaları yapan kuruluşlara da destek vermeye çalışıyoruz. Birlikte olmaya çalışıyoruz. 99 depreminden hemen sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Berk Üstündağ hocamızın başlatmış olduğu kayaç gerginliği izleme yöntemiyle deprem tahmin projesi başlatıldı 99'da. Biz de bu konuyu araştıran grup olarak bilimsel çevrelerle bir arada bağ kurmaya çalıştık ve bir protokol imzaladık. Bu kapsamda ölçülen statik alan dediğimiz teknik olarak ölçtüğümüz verilerde hatta bunu biz Yeşilköy'de Hava Harp Okulu'nun içinde de duran bir tane probumuz var. Buradaki probumuzdan bizim takım arkadaşlarımdan Aysel Özgezer sürekli bu verileri 24 saat inceliyor ekibimizde.
Yani Büyükçekmece'deki şeyi en yakın izleme merkeziniz Yeşilköy'de mi?
Büyükçekmece'ye en yakın yerimiz şu anda evet Yeşilköy'de.
Oradan gelen bir takım verileri değerlendirdiniz.
Veriler evet değerlendirdik. 13 Ekim'de bunun raporunu biz kendi aramızda yayınladık.
Nasıl bir işaret verdi?
Bu işaret ölçümümüzde tabii biz bunu sürekli baktığımız için teknik açıdan da değişim olarak biz bunu görüyoruz. Yani normalin dışında giden bir değişim. Bir insan nasıl hastalanmadan önce değişimler oluyor vücudunda, aynı şekilde yerin altında da bu değişimler gerçekleşiyor.
Peki anlayabileceğimiz dilden söyleyebileceğiniz bir şey var mı mesela? O civarda ne gibi bir değişiklik öngörülmüştü de bu civarda bir deprem olacağı söylendi?
Şimdi metot olarak kayaç gerginliği izleme yöntemiyle depremler olmadan önce bir deformasyon başlıyor. Yani alttaki kayaçlarda deformasyon başlıyor. Bu deformasyonu biz yüzeyden görebiliyoruz. Bunun yöntemleri jeodezik olarak görülebilir, jeoelektrik olarak görülebilir. Bizim ölçtüğümüz o parametre jeoelektrik alana giriyor. Orada bir anormallik gördüğümüz için öyle bir rapor yazdık biz.
Anladım. Şimdi Fuat Bey, benimle gelir misin? Şu duvardaki harita üzerinde konuşalım. Burası Nilüfer ilçesindeyiz. Burada göreceklerimiz aslında sizin Marmara'nın birçok bölgesinde yaptığınız şeyler. Nedir bu haritadaki, neyi gösteriyor?
Şimdi 1855 yılında Bursa'da bir deprem olmuş ve bayağı bir kayıp yol açmış. Burada gördüğümüz Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün yayınlamış olduğu fay hattı gözüküyor.
Evet.
Fakat şurası ova, Bursa Ovası. Biz fay hattının iki yanına Akçalar, Unçukuru, Kuruçeşme, Hasanağa, Görükle, Kayapa, Atlas, Çalı, Fethiye izleme istasyonları kurduk.
İzleme istasyonları kurduk. Biri de şu an bulunduğumuz yerin hemen yanında hatta.
Evet, bir tanesi de Fethiye'de. Şu anda Fethiye'deyiz.
Evet.
İlçe Kriz Merkezi.
Orada bir kuyu var. Kuyunun içinde bir takım aletler var. Ne yapıyor o aletler?
Orada sismik hareketliliği ölçüyoruz. Sismik hareketlilik derken çok mikro depremleri. Biz birin altındaki depremler. Çünkü bizi bunlar ilgilendiriyor. Büyük depremler olmadan önce küçük küçük kırılmalar başlıyor. Yani hiç kimsenin hissetmediği ama cihazların hissedebileceği, fark edebileceği kırılmaları ölçüyor. Manyetik alanı oradan ölçüyoruz. Artı yine Berk hocamızın geliştirmiş olduğu statik alanı ölçüyoruz Fethiye ilişkilerinde.
Peki nasıl oluyor? Bir sıra dışı bir şey görüp de birdenbire toplanıp harekete geçip bir yere haber mi veriyorsunuz? Ne oluyor? Daha önceden bildiğiniz başka deprem oldu mu bir yere bildirdiğiniz?
Şimdi şöyle, Strasbourg etik kurallarına göre bilim insanlarının yaptığı bu çalışmayı ilk önce bilim kuruluyla paylaşmak zorundayız. Tahmin ettiğimiz Marmara'da 5 civarındaki depremlere yıkıcı bir deprem olmadığı için ilk önce kendimizi test etmek açısından kendi içimizdeki haberleşmemizle ve deprem istasyonlarımızı kurduğumuz, izleme istasyonu kurduğumuz yerle irtibata geçip onlarla paylaştık.
Az önce Büyükçekmece'deki depremi peki bir yere söylemiş miydiniz? Biz tahmin ediyoruz böyle bir şey olacak diye.
Tabii bunlar zaten otomatik olarak çalıştığımız kurumlara otomatik olarak gidiyor. Bu veriler web sitesi üzerinden. Zaten herkese de açık. Herkes de bu verileri girip görebiliyor.
Peki inşallah olmaz da büyük bir depremin hissederseniz bu bölgede ne yapacaksınız?
Evet.
Göreviniz ne sizin?
Bizim görevimiz ölçtüğümüz verilerde bir değişiklik görürsek, gerçekten de bu can kaybına yol açabilecek büyüklükte bir depremse biz Acil Afet Durum Müdürlüğü'ne bildirmekle yükümlüyüz.
AFAD'a bildiriyorsunuz.
AFAD'a, evet, AFAD'a bildirmekle yükümlüyüz. Daha sonra orada bir bilim kurulu toplanabilir. Bu konu üzerinde çalışılabilir. Ondan sonra karar onlarda.
Peki somut olarak tahmin ettiğiniz bir deprem var mı son zamanlarda? Bunun dışında, Büyükçekmece dışında.
Yine yaklaşık olarak 2,5 ay önce Manyas'ta 4.4 büyüklüğündeki depremden önce yaklaşık onu da 7 gün önceden yine ölçtüğümüz verilerde onun yine buradaki Nilüfer İlçe Kriz Merkezi'nde Nilüfer Belediyesi'ne bağlı olan istasyonlarımızda yakın olduğundan dolayı Manyas buraya oradaki verilerde anormallik tespit ettik.
Peki Fuat Bey, adı üstünde tahmin bu.
Evet.
Bilgi değil, kesin bilgi değil. Bunu altını çiziyorsunuz. Tahminlerinizde yanıldığınız olmuyor mu hiç? Şurada şöyle bir deprem olacak deyip de sonradan yanıldığınız bir yer yok mu? Yoksa her tahmininiz doğru mu çıktı sizin?
Tabii biz bunun tersine de bakıyoruz kendimizi sınama açısından. Marmara'da 5 civarında bir deprem olup da biz onu önceden görmediğimiz şimdiye kadar hiç olmadı. Ama ben yine de iyimser konuşayım. Yaklaşık olarak tahmin yüzdemizi ben %70'ler civarında görüyorum.
%70 doğru tahmin ediyoruz diyorsunuz. Peki bunu siz daha çok gönüllülerden oluşan bir grupsunuz, bir derneksiniz. Değişik meslekleriniz var. Yine bilimsel alanla ilgili ama direkt depremle ilgili değil. Deprem uzmanları, danışmanlık hizmeti alıyorsunuz diyoruz. Bazılarından konuşuyoruz diyorsunuz. Oğuz Gündoğdu'yu söylediniz. Bu kişilerle iletişiminizi de beraber değerlendirin ve bize söyleyin. Nasıl bakıyorlar deprem uzmanları sizin bu tahminlerinize?
İstanbul Üniversitesi'nden Oğuz hocamız, Oğuz Gündoğdu hocamız zaten yaklaşık olarak 10 yıldır bizimle beraber. Bir de Kocaeli Üniversitesi'nden Profesör Doktor Uğur Kaynak hocamız, o da bizim danışmanlığımızı yapıyor. Ayrıca İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Berk Üstündağ hocamız Elektrik Elektronik Fakültesinden. Onlarla sürekli biz irtibat halindeyiz. Sistemimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Her şey bitmiş, biz bütün depremleri bileceğiz, tahmin edeceğiz diye bir şey yok. Sürekli biz bunun üzerinde çalışıyoruz. Biliyorsunuz hiçbir şey bir anda ortaya çıkmıyor. Mutlaka üzerine büyük emekler verilmek zorunda, çalışmalar yapılmak zorunda. Ama tahminimce 5-6 sene sonra, çünkü üzerine eklememiz gerekti, evet, gelmeye çalışıyoruz.
Daha iyi noktaya geleceğiz diyorsunuz. Şu haritayı açalım çünkü orayla ilgili bir şey soracağım ben tekrar size Fuat Bey. Büyük bir deprem az önce sordum. Umarız olmaz da İstanbul'da bekleniyor. İşte derseniz 7 civarı görürseniz buradan izleme istasyonlarınızdan AFAD'a söyleyeceğiz dediniz.
Evet. Ölçtüğümüz verilerdeki anormalliği, yani sıra dışı olan verileri bildireceğiz kendilerine.
Tahmininizi söyleyeceksiniz.
Evet, tahminimizi söyleyeceğiz.
Bu bir usul müdür yani ola ki böyle bir şey oldu, siz AFAD'ı söylüyorsunuz, AFAD da bir takım önlemler almakla mı yükümlü yoksa sizin söylediğiniz şeyin doğruluğunu test mi edecekler, nasıl olacak?
Bir bilim kuruluyla bunun o anda tartışılması gerekiyor. Hocalarımızla birlikte bu verilerin değerlendirmesi gerekiyor o anda. Bizim ayrıca şeyden de bahsetmek istiyorum ben. Şu an Bursa Nilüfer'deyiz ama Marmara bölgesinin çevresinde de şu anda hazır olan Tekirdağ, Yeni Çiftlik, Marmara Ereğlisi, Bakırköy şu an var.
Oraları ölçüyorsunuz halihazırda.
Artı Gemlik ve Çınarcık'ta da ölçüm istasyonlarımız var şu anda.
Yani ola ki İstanbul'da bir hareketlilik varsa, bugünkü gibi küçük değil, büyükçe bir şeyler olacaksa görebileceğiz diyorsunuz siz, öyle mi?
Evet. Evet, mutlaka. Tabii şu anda Marmara için büyük bir deprem beklentimiz yok.
Var mı bir şeyler peki?
Öngördüğünüz bir şey yok.
Evet, öngördüğümüz bir şey yok.
Yani tahmin edemiyorsunuz.
Evet, şu anda yani verilerde bir anormal gördüğümüz bir durum yok. Sıra dışı bir durum yok.
Peki Fuat Bey, şunu söyler misiniz? Ne zaman böyle bir konu açılsa hep şey denir. Japonlar depremle yıllardır iç içe yaşıyorlar. Hani Japonlar o teknolojiyle yapamadı da biz nasıl yapıyoruz bunu diyorlar. Nasıl yapıyorsunuz?
Evet, o konuda açıklanması gereken bir konu. Japonya'nın depremleri bir defa çok derin depremler. Bizim Türkiye'nin depremleriyle Japonya'nın depremleri sadece isimleri birbirine benziyor deprem olarak ama yapı olarak çok farklı. Mesela en son büyük deprem geçen sene tsunami yaratan deprem yaklaşık olarak Japonya 130 kilometre denizde olmuştu. Yani uzakta olmuştu. Depremleri tahmin edebilmek için deprem olacak noktaya mümkün olduğu kadar yakın ölçümler alınması lazım. Ama
Yani fay hattı karadan geçiyorsa ki bizim Kuzey Anadolu fay hattı gibi işiniz biraz daha mı kolay?
evet. Evet. Daha kolay. Tabii ki bizim depremleri sığ depremler. Türkiye'nin depremleri sığ depremler. Yaklaşık olarak en fazla 20 kilometreye kadar olan depremler. Bundan daha derin depremler Türkiye'nin sınırları içinde olmuyor. O yüzden Türkiye bu konuda çok daha avantajlı bu konuda, tahmin konusunda.
En azından o açıdan avantajlı diyorsunuz. Peki size kim destek oluyor? Nasıl yapıyorsunuz bunları? O bahsettiğiniz kuyularda bir sürü alet edevat var. Bu noktalarda var. Marmara'nın değişik yerlerinde var. Nasıl yapıyorsunuz bunları?
Projenin en önemli tarafı biz yurt dışından hiçbir cihazımızı almıyoruz. Hepsi Türkiye'de bizim Ar-Ge'miz tarafından cihazları üretmeye çalıştık. Sürekli burada Ar-Ge'lerini yapıyoruz. Ayrıca bu sistemlerin kurulması için de şu anda biz yerel yönetimlerle ortaklıklar kuruyoruz. Mesela Bursa'da Nilüfer Belediyesi, Mustafa Bozbey konuya çok hassas yaklaştığından dolayı evet, yerimizi, binalarımız yapılıyor.
Size yer mi sağlıyorlar? Ne yapıyorlar?
Ondan sonra ekipmanları sağlıyorlar. Onlara destek oluyorlar. Altyapıyı kuruyorlar.
Peki şimdi deprem deyince hepimizin aklına Kandilli Rasathanesi geliyor. Bütün her şeyi büyük ihtimalle az önceki depremi de direkt oradan aldığımız bilgilerle yansıttık. Biz burada gördük ama yine Kandilli'den sonucu bekledik.
Evet.
Kandilli bu şekilde göz önündeyken size nasıl bakılıyor? Sizin aranızdaki fark nedir? Orayla irtibatta mısınız?
Kandilli'nin görevi olan depremlerin yerini doğru ve büyüklüğünü, yerini doğru ve güvenli biçimde kamuoyuna çok hızlı olarak bildirme sorumluluğu var. Ama belki geçmişinde de bu konuda, yani deprem tahmin konusunda da yaptığı çalışmalar var ama şu anda yürüyor mu o konu hakkında bir bilgimiz yok. Kandilli'yle irtibatımız sadece bu kadar. Herhangi bir bağımız şu anda yok.
Anladım. Sonuç olarak o tarafta benim başta söylediğim gibi bilimsel açıdan çok tartışmalı bir konu. Bilinir mi bilinmez mi deprem önceden ama tahmin edilebilir diyorsunuz ve ediyoruz diyorsunuz. Birkaç da örnek söylediniz.
Evet.
Peki size kolaylıklar diliyoruz. Umuyoruz Yani ne diyeyim, tahminleriniz doğru çıkmaz.
Evet, bir de atlamak istemiyorum şu anda, onu da söyleyeyim. 99 depreminden bu yana bu karada olan bir deprem, 3.8 büyüklüğünde karada olan bir deprem.
Az önceki.
Evet, az önceki olan deprem. Bu depremin de bence araştırılması gerektiği kanısındayım. Çünkü biliyorsunuz Marmara'da karada da fay hattı yok deniliyor ama karada bir deprem oldu şimdi 3.8 büyüklüğünde.
Bir şey mi söylüyor bize?
Araştırılması lazım. Şu an hızlıca bir şey söylemek istemiyorum ama biraz araştırmak gerekiyor.
Anladım. Son depremine dikkat çekiyorsunuz. Peki Fuat Bey, teşekkür ediyoruz. Anda Özmen, işte sondan başlayayım. Fuat Bey son depremi, ilk başta konuştuğumuz o Büyükçekmece depreminin karada olmasından hareketle önemli olduğunu söylüyor. Çünkü genellikle denizde bekleniyordu depremler diyor. Araştırılması gerek diyor. Önemli bir şey söylüyor. Bir de şu bilgiyi belirteyim. En başta tahmininin doğru çıktığına dair ben bir belge gördüm aslında. Bir internet sitesinde bir yer gösterdi. Orada kendi üyelerinden birisi gerçekten de 13 Ekim'de yazdığı bir yazıda bir hafta içinde diyerekten, bugün öngörerekten Marmara bölgesi diye de genel bir bilgi vererekten 5 civarında bir, 4 civarında bir deprem olacağını tahmin etmişti. Gördüklerimiz böyle. Tabii ki daha ilerisini bilim adamları tartışacak diyelim, sözü size bırakalım.
Evet, Tayfun Öcal, hakikaten bu çok önemli hayati bir gelişme. Doğa Hareketleri Araştırma Derneği'nin bu tahminleri büyük felaketlerin önüne geçebilir. Kim bilir, belki sistem daha da geliştirilebilir. Tahminin ötesinde bilgi boyutunda değerlendirilir diye umut ediyoruz tabii. Yıllar önce bu kadarını bile tahmin edemezdik açıkçası. Çok teşekkür ediyoruz, detayları paylaştın bizlerle, konuğunla. Sana da konuğuna da tekrar teşekkür edelim ve gündemi burada noktalayalım. Bizler saat başında tekrar karşınızda olacağız. Yayınımız hava durumuyla devam edecek.